Herkese Hollanda'dan merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tel şehriyeli bulgur pilavı tarifi vereceğim. Öncelikle tencereme 2 yemek kaşığı sıvı yağ ilave ediyorum. Üzerine yaklaşık 3 yemek kaşığı şehriye ilave ediyorum. İsterseniz arpa şehriye de kullanabilirsiniz. Ocağımı orta derecede açıyorum. Ve her yeri eşit bir şekilde kavrulana kadar şehriyeleri karıştırarak kavuruyorum. Renklerin eşit olması için karıştırarak kavurmalısınız. İstediğimiz renk hafif kahverengi olacak. Tam da bu renk olmalı. Şimdi yıkayıp süzdüğüm 1,5 su bardağı bulgurumu ilave ediyorum. Biraz da bunları kavuracağım. Ben bulguru yıkamayı tercih ediyorum. Eğer siz yıkamak istemiyorsanız yıkamayabilirsiniz. Neden tercih ediyorum? Çünkü ben açık bulgur alıyorum. Ondan içim rahat etmediği için yıkıyorum. Güzelce kavurduğum bulgurlarımın üzerine 2 yemek kaşığı dolusu tereyağı koyuyorum. Tuzsuz tereyağı. Bu tereyağı sizi endişelendirmesin. Bulgur pilavı tereyağlı lezzetli olur. Ve de bulgur tereyağını çeken bir bakliyattır. Üzerine 1,5 tatlı kaşığı tuz koyuyorum. Kaya tuzu. Siz damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Tereyağının erimesi için karıştırıyorum. Eşit bir şekilde dağılması için. Tereyağlarımız eridi. Ben bugün et suyu kullanacağım. Yarı et suyu, yarı da su olarak. Daha önce kaynatmış olduğum kaynar et suyunu ilave ediyorum.
Yaklaşık 1,5 su bardağı et suyu ve 1 su bardağı da kaynamış su ilave ediyorum. Yani toplamda 2,5 su bardağı ekledim. Şimdi iyice karıştırıp kapağını kapatıyorum. Ocağımı da en kısık ateşe alıyorum. Ağır ağır pişecek. Ağır ateşte bu şekilde suyunu çekerek pişiyor. Sizin için hızlı çekim yaptım. Hiç karıştırmadım. Sadece suyu azaldığında bir kere karıştırdım. Suyunu çektikten sonra son kez bir karıştırıp havlu kağıt üzerine koydum ve 15-20 dakika demlenecek. 20 dakika demlenen pilavımız artık servise hazır. Servis tabağıma aldım. Tane tane, gördüğünüz gibi tane tane oldu ve yağı tam olması gerektiği gibi, fazla değil. Bakın tane tane. Çok lezzetli bir pilav oldu. Eğer beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olun, beni takip edin. Hoşça kalın.